Get strong.
Yeni bir videoyla herkese yeniden merhaba. Ben Sude Şahin. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan anlayacağınız üzere bugün size bu çok bir anda patlayan, meşhur olan saç fön tarağı mı denir artık, kurutma mı denir, sadece tarak mı denir? Siz ne demek isterseniz artık, çünkü birçok işlevi olan bir tarağı tanıtacağım size. Diğer sosyal medyalarımda böyle kısa bir video halinde paylaştım. Ama burada böyle uzun uzadıya nedir ne değildir, nasıl kullanılır bir tık daha uzun bir şekilde anlatmak istediğim için bugün sizlere bu saç tarağıyla ilgili bir video çekeceğim. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar, bu tarak 100-110 lira gibi bir fiyatı olan, çeşitli satıcılarda fiyatı değişen, çeşitli uygulamalarda fiyatı değişen bir tarak. Ama baktığımda, videolarını da izlediğimde, fotoğraflarını, görsellerini, özelliklerini incelediğimde hepsi aynı. Şimdi bunun en iyi avantajı pratik olması. Çünkü hani düzleştirici bekliyorsunuz, ısınıyor vesaire. Bu öyle değil. Direkt fişe taktığınızda şuradan böyle 3 tane modu var bunun. Low, middle ve high. High moduna getirmiyorum. Çünkü getirdiğimde böyle bir yanık kokusu geliyor. Şimdi mesela bununla ilgili en çok sorulan sorulardan biri de, belki de şikayetlerden biri şu deniyor. Mesela çok hani yanık kokusu geliyor veya çoğu kişinin elinde patlamış, artık ne kadar doğru ne kadar yanlış biz bunu bilmiyoruz. Ama çoğu yorumda, okuduğum birçok yorumda bunun yandığıyla ilgili yorumlar gelmiş, şikayetler gelmiş. Ben bunun şu sebepten olduğunu düşünüyorum, eğer ki öyle bir şey varsa. Bu high moduna getirdiğinizde gerçekten böyle bir yanık kokusu geliyor gerçekten. Hani böyle ısıtıcınızı, düzleştiricinizi en maksimum seviyeye getirseniz böyle saçınızı tutarken böyle buhar çıkar, orada bir koku gelir ya. O koku işte bu saçınıza değmeden high moduna getirdiğinizde o zaman çıkıyor. Onun için ben hiç high moduna getirmeden kullanıyorum. Uzun zamandır kullanıyorum. Yani ilk patladığı andan beri almıştım, kullanıyorum ama şimdi bu yanar mı? Eğer mesela gerçekten böyle bir yakma saç hani Anladınız siz beni işte, öyle bir sıkıntısı varsa ben şimdi kimsenin vebaline girmek istemem. Bu yüzden de hani kısa süre kullanıp da işte ben kullandım memnunum demek istemedim. Uzun süreli bir deneyim yaşamak istedim. Hangi modlarda kullanırsam neye yarar, ne işe yarar diye. Yani söyleyebileceğim tek şey high moduna getirmediğiniz sürece herhangi bir sıkıntı yaratacak alet değil. Eğer size bozuk bir alet gönderilmediyse. Yani low modu ilk, yani şu, şimdi ses duyacaksınız. Bu. Bu ses kurutma makinesi işlevi görüyor. Hafif bir ısı veriyor. Çok ağır bir ısı vermiyor. O içindeki üflemeli havayla saçınızı kuruturken aynı zamanda biraz daha böyle bir saçlarınızı havadar yapıyor. Ama böyle ince telli saçlarda hani çok da bir işe yaramıyor. Benim saçlarım ince telli. Kurutma modunda çok fazla böyle kullanıyor musun desem kullanmıyorum. Bunu kurutma makinesiyle normal bir şekilde saçımı kuruttuktan sonra middle modunda saçlarımın kabarıklığını, böyle hafif o karışıklığını, yani kabarık derken ince telli ve hacimsiz saçlarım var ama banyo sonrası hafif böyle şu üstte böyle kırçık kırçık olur ya, neyse. Böyle üstten böyle çıkar ya saçlar. Hani onları böyle düzeltsin diye middle modunda kullanıyorum. Yoksa böyle çok aşırı kabarık saçlarım yok. Banyo sonrasında da zaten yağ ve serumlarla ben normalde destekliyorum. Dediğim gibi middle modunda kullan. Şimdi middle'ın sesini göstereceğim size. Low modu bu. Kurutma işlevi görüyor. Middle'ı gösteriyorum. Ses kısılıyor. Isı artıyor. Middle moduna getirdiğinizde sesi biraz daha azalıp ısısı artıyor. Şöyle çok böyle, şimdi göstereceğim size. Ben dün bir videoda denediğim için şu an hani saçlarım yine biraz düz. Yani normalden düz. Normalde saçlarım böyle bukle değil, düz ama hani normalden de düz şu anda saçlarım ama yine de ben size göstereceğim. Hafif de saçlarım böyle biraz bir tık yağlı bıraktım ki hani böyle sönük saçlarda, çünkü benim saçlarım sönük yani ben yıkandıktan 12 saat sonra ertesi günü benim saçlarım yağlanıyor. Hacimsiz saçlarım olduğu için ve yağlı saçlarım. Onun için şimdi şöyle bir tutam alıyorsunuz mesela. Şimdi göstereceğim. Şimdi Bir tane şöyle bir tık geçtim mesela. Saçımı böyle resmen tarak gibi. Ben normalde kullandığım tarağı size göstereceğim ama uzamda kaldı. Normalde Nascita'nın bu tarağını kullanıyorum. Bu da çok popüler bir tarak. İlla ki duymuşsunuzdur ya da görmüşsünüzdür. Böyle çok aşırı ucuz bir fiyatı yok yani. İndirimde ben almıştım. 27 lira gibi bir fiyata almıştım. Normalde de galiba 40 lira falan ama sürekli hani böyle bir anda popülerleştiğinde ürünün fiyatı artıyor ya. Siz o dönem almayın. Biraz daha böyle indirimli dönemlerde alabilirsiniz ve bence saçlarınız böyle karışık, duş sonrası açılamayan saçlarınız varsa eğer kesinlikle bu tarağı öneriyorum. Çünkü böyle saçlarınızı kavruyor. Şöyle bir yapısı var. Şimdi göstereceğim. Böyle eğimli gibi yapısı var. Saçlarınızı şöyle çok güzel kavruyor ve asla asla böyle şey yapmıyor. Yani karıştırmıyor saçı ve karışık saçınızı da çok çok güzel bir şekilde açıyor. Ben bu taraktan çok memnunum. Yanınıza taşıyabilirsiniz. Gayet hafif ve güzel bir tarak. Normalde dediğim gibi bununla tarıyorum. Bu aleti, bu saç kurutma fön <laughs> cihazını almadan önce bununla şu şekilde, bunun da mesela içinde şöyle şuralarında boşluklar var ya, hava giriyor içine. Şöyle yapıp kurutma makinesiyle şu şekilde geçiyordum. Onunla o yaptığım işlemle bu aynı şeyi görüyor. Aynı işi görüyor. Yani normal hani mesela duştan çıkarsınız, saçlarınızın böyle kabarıklığı, elektriklenmesi gitsin diye hani böyle tarakla kurutma makinesi birlikte üstünden geçersiniz ya. Bu işte o tek alette buluşmuş şekli. Ama benim belki de kimsenin bu zamana kadar söylemediği, söylese de benim duymadığım bir sıkıntısı var bu cihazın. Şöyle ki eğer mesela kabarık saçlar deniyor, mükemmel oluyor. Hiç sıkıntı olmuyor. Kabarık derken hani biraz daha böyle hacimli, kalın telli saçlar. Kabarıktan kastım o. Ama benim ince telli saçlarımda şöyle bir sıkıntı yaptı bu. İnanılmaz elektrikli. Çok fazla saçlarımı elektriklendiriyor ve ben bu ürünü dün kullandım ya mesela. Şu an mesela üstünden geçince deli elektrikleniyor ve herhangi bir saç serumu veya saç bakım yağı kullanmadığım sürece asla o saçta çıkamam çünkü karışıyor elektriklendirmesinden kaynaklı. Yani bu aslında tabii ki bu tarağın suçu değil. İnce telli saçlarım olduğu için üst üste saçlarımı düzleştirsem de aynı etkiyi alıyorum ben. Saçlarım elektrikleniyor. Bu yüzden ince telli saçların eğer bu cihazı kullanmak istiyorlarsa şu şekilde bir kullanım yapmaları gerekiyor. Yani şu şekilde kullanmanız sizin için çok daha avantajlı olacaktır. Mesela saçlarınız yağlandı.
Öncelikle şöyle bir kuru şampuan. Marka fark etmez. Ben Urban Care kullanıyorum. Bu var elimde şu anda. Herhangi bir kuru şampuan olabilir. Siz hangisini kullanıyorsanız. Böyle bir kuru şampuanla ince ve hacimsiz saçlar için konuşuyorum. Bu arada kendi saç tipim öyle olduğu için diğer saç tipleriyle ilgili çok fazla yorum yapamam. Ben kendim nasıl şeyler deneyimlediysem onu anlatıyorum size. Bu kuru şampuanı şöyle diplerinize yaptıktan sonra hafif şöyle dağıtın diplerinizi. O böyle bir yağlı, o hacimli görüntü, hacimsiz görüntü gitsin. Bir de şu önlere bakın. Gördünüz mü? Hemen nasıl değişti. Şimdi mesela bunu böyle kullandığınızda ben şu an biraz az kullanıyorum. Bir tık fazla kullanabilirsiniz siz. Daha sonra şöyle bir saç elektriklenme önleyici olabilir. Saç bakım serumu olabilir. Evde kullandığınız saç bakım yağlarından herhangi birini bir pompa saçınıza şöyle su gibi oluyor zaten. Şu şekilde bakın. Önceki halini keşke gösterebilseydim ki o elektriklenme gözükseydi kamerada. Bayağı büyük bir fark oluyor. Saçlarım resmen pürüzsüzleşiyor. Ben Avon'un ürününü kullanıyorum. Bu Avon'un ürününden çok memnunum. Yani ben lise zamanındayken annem hep alırdı bana. O zamandan beri çok seviyorum. Bittikçe aldığım tek ürün diyebilirim. Normalde hep böyle yeni ürünler deneyimlerim ama Avon'un bu ürünü gerçekten bittikçe, yani bitmesini asla istemediğim bir ürün ve stokladığım tek ürün diyebilirim. Bayağı da saçlarım dökülüyor. Şu ürün. Avon Advanced Techniques diye belki görmüşsünüzdür. İlla ki görmüşsünüzdür. Böyle muhteşem kalıcı bir kokusu var aynı zamanda. Argan yağlı sanırsam. Aynı zamanda çok iyi bir parlaklık veriyor. Şöyle göstereyim. Yani sönük saçlarınız varsa önce ve bu cihazı kullanmak istiyorsanız kesinlikle bir kuru şampuanla destekledikten sonra, veren kuru şampuanı kullandıktan sonra şöyle şu şekilde saçlarınıza biraz daha hacim katın. Daha sonra o gösterdiğim elektriklenme önleyici serumu kullanın ve daha sonrasında bence bunu kullanın. Şimdi size böyle birkaç kez üstünden saçımın geçeyim, göstereyim bu ürünü.
Bakın nasıl elektriklendi. Ürün, yani saç elektriklenme önleyici ürün kullandığım halde saçlarım elektriklendi. Gerisini siz düşünün. Hem öncesinde hem de sonrasında bir saç bakım serumu kullanmanızı kesinlikle öneriyorum. Ama onun dışında ürün gayet pratik, günlük böyle işe giderken ay işte şey yapayım, saçlarımı şöyle düzleştireyim, hani saatlerce uğraşayım hani yapmak istemiyorsanız, saatlerce böyle saçlarınızla uğraşmaya vaktiniz yoksa ve hani saçlarınız artık yıprandıysa, böyle 220-250 dereceli düzleştiricilerle saçlarınızı düzleştirmek, ısı vurmak istemiyorsanız gayet pratik ve yerinde bir ürün bence. Ben niçin kullanıyorum derseniz, böyle uyudum kalktım mesela saçlarım böyle bir karışıyor, böyle bir dalgalanıyor, bir değişik oluyor uykudan sonra saçlarım. O sabah da mesela acele bir yere gideceğim, çıkmam lazım. Hemen böyle üstten pıt pıt geçiyorum. Mesela at kuyruğu da yapacaksam böyle hani saçlarımı biraz daha böyle ürünlerle destekliyorum ve daha böyle hacimli gösteriyorum. Bu ürünle birlikte saçlarımı böyle wow inanılmaz düzleştiriyor diyemeyeceğim. Aynı zamanda bukle vesaire böyle kıvırma işlemi de yapmıyor. Öyle çok aşırı bir etkisi yok. Ama dediğim gibi saçlarınız böyle yumuşak, normal düzlükte gözüksün istiyorsanız ideal bir ürün, bence fiyatına göre alınabilir. Gayet ideal bir ürün. Onun dışında bana sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa lütfen yorumlarda belirtin. Seve seve cevaplarım. Yani bu ürünle ilgili aklıma gelenler bu kadar. Eğer unuttuğum bir şey varsa açıklamaya mutlaka eklerim. Benim aldığım mağazayı, satıcıyı nereden aldıysam Trendyol'dan aldım bu arada. Onu size aşağıya açıklama kısmına linkini bırakacağım. Bu kullandığım saç ürünlerimle birlikte bütün hatta kullandığım saç bakım ürünlerimi merak edenleriniz varsa eğer aşağı açıklama kısmına linkini bırakırım. Lütfen sormak istediğiniz soruları sormaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi çok öpüyorum.